Fransa'yı konuşacağız. Bir konuğumuz var. USAK güvenlik uzmanı Mehmet Yeğin'le birlikteyiz. Hoş geldiniz yayına Sayın Yeğin. Teşekkür ederiz şimdiden katkı için. Fransa'da şöyle bir geçmişe doğru baktığımızda üst üste geldi saldırılar. Bu durumda ilk soru bu bölümde neden Fransa terörün hedefinde diye şekilleniyor?
Evet. Fransa'nın terörün hedefinde olmasının birkaç sebebi var. Bunların tabii en başında gelen konu bu saldırıların yapılabilirliği konusu. Çünkü Fransa'da hem Kuzey Afrika'dan hem de Orta Doğu'dan ciddi bir nüfus yaşıyor. Ve bu nüfus üzerinden saldırıların yürütülmesi durumu söz konusu. Bir diğer konu ise Fransa'da çokça konuşulan bir konu ama çok tabii ki önemli bir konu aynı zamanda güvenlik ve istihbaratın bunları önleyebilecek kapasitede olup olmaması meselesi. Dolayısıyla terör Batı'yı hedef alan bir terör, içerisinde Türkiye'yi de dahil etmek üzere söyleyebiliriz. Fakat nerede bunu yapabiliyorsa, nerede hedefine en kolay şekilde en az masrafla ulaşabiliyorsa burayı seçiyor, hedef olarak seçiyor. Görünen o ki Fransa'da bu konuda daha kolay mesafe kat edebiliyor ne yazık ki terör örgütleri. Bu nedenle de Fransa'yı daha fazla hedef olarak seçiyorlar. Bu eylemde de görüldüğü üzere.
İkinci dikkat çekici unsur saldırının yöntemiydi. Bu kez bir kamyon silah olarak, katliam silahı olarak kullanıldı. Bu noktadan yola çıkan bazı yorumcular 11 Eylül saldırılarıyla yan yana getirdi bu saldırıyı. Çünkü sivil ulaşım aracının kullanılmış olması açısından bu değerlendirme yapıldı. Saldırının şekline baktığınızda durumu nasıl okuyorsunuz?
Evet, burada bir kamyonun bir silaha dönüştürülmesi durumu var. Bu herhangi bir kişinin çok kolaylıkla ulaşabileceği ve istihbari olarak da özellikle silahlar ve patlayıcıları takip etmekle elde edilemeyecek, ulaşılamayacak bir silah ne yazık ki. Dolayısıyla daha zor tespit edilmesi daha zor olan bir silahla karşı karşıyayız. Bu aşamadan sonra bizim istihbarat bağlamında özellikle patlayıcılar ve silahlar yerine daha çok insan üzerine odaklı bir istihbarat üzerinden yol alınması gerektiğini bize ortaya koyuyor. Tabii bunun beraberinde getireceği hem büyük zorluklar var hem de büyük reaksiyonların da beraberinde gelmesi durumu söz konusu olacaktır. Çünkü insan odaklı bir istihbarat toplanacaksa burada ilk önce hedefe konulacak olan, ilk önce mercek altına alınacak olanlar bir profilleme yapıldığı durumda özellikle yabancılar ve Müslüman kökenli göçmenler olacaktır ki burada da dengenin tutturulması çok kolay değil ve bu dengenin tutturulmaması, bu konuda Müslümanların genelinin hedef olarak görülmesi uzun vadede bunun çok daha kötü bir boyuta, çok daha negatif sonuçlara yol açmasına sebep olabilecek bir durum. Çünkü özellikle hem söylem olarak bunun Müslümanlıkla irtibatlandırılması, İslam'la irtibatlandırılması büyük bir problem içeriyor. Hem de bunun uygulama bağlamında Müslümanların hayatını yaşayamayacakları bir duruma getirilmesi, bugün bizim belki binlerce olarak ifade ettiğimiz aşırıcı ve radikal ekstremistlerin bir 10 sene sonra orta vadede özellikle 10 binlere, 100 binlere varabilecek bir rakama ulaşması gibi gerçekten çok tehlikeli bir noktayı beraberinde getirebilir. Burada devletlerin tutumu çok önemli, çok ciddi önem arz ediyor ki devletlerin buradaki tutumu yangını söndürmeye yönelik olması gerekiyor. Bu terör tuzağına kapılarak tansiyonu yükseltici ve hemen herkesi hedefe koyucu bir yaklaşım içerisine girilmemesi gerekiyor ki biz belki bugünden değil ama orta vadede özellikle bunun daha dehşet saçan bir boyutuyla, bir terör dalgasıyla karşı karşıya kalmayalım gelecek itibariyle.
Bu konuyu biraz daha derinleştirmek için bundan sonra neler olabilir sorusunu üç ayak üzerine oturtarak soralım öyleyse. Sizce Fransa'da, Avrupa'da ve küresel çapta bundan sonra neler olabilir?
Evet, kısa vadede özellikle burada benim az önce ifade ettiğim belirli bir kesim var, radikalleşmiş ve bu radikalliği üzerinde herhangi bir müzakere göz önünde bulundurmayan, yok olmaya, kendisini yok ederken bir yandan diğer taraftan insanları yok etmeye odaklanmış bir kesim var. Bunlar müzakere için yapmıyor bunu. Devletleri belirli şekilde yönlendirmek için yapmıyor. Bir yönüyle terörü bir araç olmaktan çıkarıp bir hedef olarak gören bir kesim var. Dolayısıyla bu kesimle kısa vadede sizin sosyal ve ekonomik yöntemlerle, az önce dile getirdiğim özellikle terörle mücadelede tırmanma değil, tam tersine yangın söndürücü yaklaşımlarla bunu çözmek mümkün değil. Bu kesimle güvenlik önlemleriyle mücadele etmek durumundasınız. Bu kesimle istihbarat üzerinden mücadele etmek durumundasınız ki bu devletlerin hızlı bir şekilde istihbarat paylaşımı konusunda bir arada hareket etmesini gerektiriyor. Bunun sağlandığı ölçüde biz burada daha az saldırıyla karşı karşıya kalacağız. Belki tamamen bütün saldırıları engelleyemeyeceğiz ama önemli ölçüde burada saldırıları engelleme yolunda yol alabiliriz. Fakat Saldırıların devam etmesi kısa vadede sadece Fransa bağlamında da değil, Amerika Birleşik Devletleri'ni de içine alacak şekilde, Türkiye'yi de içine alacak şekilde batılı devletlere yönelik saldırılar ne yazık ki kısa vadede devam edecektir diye düşünüyorum. Fakat orta ve uzun vadede özellikle bizim bunun daha kötü versiyonlarıyla karşı karşıya kalmamamız için çok ciddi adımlar atılması gerekiyor. Bugün ne yazık ki iklim terörün ciddi bir şekilde tırmanmasına imkan verecek bir iklim. Çok ciddi bir yabancı düşmanlığı tırmanıyor. Hem Avrupa'da hem Amerika Birleşik Devletleri'nde çok ciddi bir ırkçılık tırmanıyor ve bu iklim ne yazık ki terörün tam da isteyeceği bir iklim. Terörün yeni militanlar devşireceği, yalnız kurtları radikalleştireceği ve şiddete doğru çekebileceği bir iklim ve atmosfer. Eğer biz bir an önce bu konuda daha farklı bir tutum içerisinde girmezsek, gerçek anlamda aşırıcılığı önleyecek, insanları ılımlılaştıracak, insanları kendi ülkelerinin bir parçası olarak hissettirecek politikaları ve adımları atmazsak, orta vadede bu insanların çok daha geniş kitlelerin terörün bir parçası halde gelmesi, çok daha geniş kitlelerin kendilerini toplumlarından yabancı hissetmeleri ve bir radikalleşme sürecinden geçmeleri ki bir insanın terörist olması bir anda olan bir şey değil, bir süreci gerektiriyor. Çünkü siz bu örnekte gördüğümüz üzere bir insan bir kamyoneti kalabalıkların üzerine sürüyor. Bu vahşete bir insanın ulaşabilmesi için bir inşa süresi, bir kimlik inşası süresi gerekiyor. Bu kimlik inşasını besleyecek unsurları vermemek lazım. Irkçılık unsurlarını vermemek lazım. Özellikle iklimi oluşturmamak lazım ki ne yazık ki buna dair pozitif sinyaller göremiyoruz. Hem Amerika Birleşik Devletleri'nde yükselen bir sağ var ve Müslümanlara yönelik, azınlıklara yönelik çok sert bir atmosfer var Amerika Birleşik Devletleri'nde. Avrupa'da da benzeri bir tablo var ve gerekli hassasiyetler ortaya konmuyor ne yazık ki. Bu da benim endişelerimi artırıyor bu konuda.
Peki çözümü nerede aramak lazım? Her ülkenin kendi içinde mi, yoksa bazı yorumcuların dini söylemlerin öne çıkarıldığı terörün kaynağı diye gösterdiği Suriye, Irak ve Orta Doğu'da mı?
Evet, bunun mutlaka bir sinerjik etkisi var. Özellikle Suriye ve Irak'ta bir grubun belirli bir toprak parçası üzerinde çeşitli iddialarda bulunması ve Batı'ya savaş açtığı iddiasında bulunmasının bir sinerjik etkisi var. Fakat sadece Suriye ve Irak'ta meselenin çözülmesi Bu problemin çözüleceği anlamına gelmiyor. Yarın Libya'da daha farklı bir örgüt yine benzeri argümanlarla Batı'ya savaş ilan edebilir. Burada temel mesele insanların, özellikle Batı'da bulunan göçmenlerin o toplumun bir parçası olarak kendilerini hissetmeleri, o toplumun bir bireyi olarak kendilerini hissetmeleri, dışlanmış olarak hissetmemeleri, sosyal ve ekonomik olarak bu toplumlara entegre olmaları. Burada şunu altını çizmek istiyorum. Sosyal ve ekonomik meselelere vurgu yaparken burada terör örgütü üyesi olan kişilerin haklı olduğunu, haklı sebeplerle bu saldırıları yaptığını kesinlikle düşünmemek lazım. Burada bir hak verme durumu söz konusu yok. Tam tersine çok büyük bir haksızlık var. Fakat diğer taraftan bunu engellemek için terörün özellikle elindeki bu propaganda malzemelerini, sosyal propaganda malzemelerini, ekonomik propaganda malzemelerinin elinden alınması gerekiyor ki terör böyle bir iklimde, böyle bir atmosferde daha fazla üyeyi kendi tarafına haklı sebeplerle çekmeye çalışmasın. Bu önemli. Bu konuda adımların atılması gerekiyor. Belki 11 Eylül sonrasında Medeniyetler İttifakı benzeri yapıların yeniden kurulması gerekiyor. Toplumların birbirlerini daha iyi tanımaları, düşman olarak görmemeleri açısından adımların atılması gerekiyor. Bu konuda da sivil topluma, özellikle devletlerin politikaları yanı başında çok ciddi sorumluluklar düşüyor. Çünkü bu düşmanlık, bu kutuplaşmış ortam her iki taraftan da, biz sadece şu anda belki Fransa'da özellikle kendilerini İslam'la ilintilendiren terör örgütlerini konuşuyoruz ama diğer taraftan radikal sağın da çok ciddi insanları hedef alması, terör saldırılarında bulunması söz konusu. İşte yakın zamanda Norveç'te bu tip bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. Amerika Birleşik Devletleri'nde neredeyse birbirine eşit rakamlarda insanların hayatlarını kaybettiği bir tablo var. Dolayısıyla her iki ucunda uçla birlikte savaşılması gerekiyor ki hem radikal sağla hem de dinden referans aldığını iddia eden terör örgütleriyle biz bu hayat kayıplarını, sivillerin hayatlarını kaybetmesinin önüne geçebilelim ve bu yangını söndürebilelim.
Peki. Sayın Yegin, teşekkür ederiz yayına katkı için. Sağ olun.